İpek Yolu şelalelerindeki yolculuğumuz devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Şu an Gökçegelin Şelalesi'ndeyiz ve Gökçegelin Değirmeni'nin beraber bir bütün olarak muhteşem görüntüsüyle beraberiz sizlerle. Gökçegelin Şelalesi İpek Yolu şelalelerinin Ünye istikametinden gelişindeki ilk noktası, Cuma Çayı'nın doğuşundakinde son noktası olarak yer alıyor. Gökçegelin Şelalesi İlküvez'e 7 kilometre mesafede, İlküvez'den Aşıklı ve Kapılı üzerinden ve Taşkesiği Mahallesi üzerinden Pelitli Yatak Karayolu'nu takip edildiği zaman Gökçegelin Şelalesi'nin 600 metre uzağına kadar gelinebiliyor. Aracımızdan sonra 600 metrelik yürüyüş yoluyla, patika bir yol ile buraya inilebiliyor. Gökçegelin isminin nereden geldiğiyle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum.
Burada yaşayan bir gelin değirmenin yapılışında ve değirmenin daha sonraki bakım ve onarımlarında burada çok önemli bir yeri var. Önce gelinin isminden bahsetmek istiyorum. Yöremizde gö kelimesi mavi anlamında kullanılıyor. Bu gelinin gözleri mavi imiş. Gö gözlü gelin, mavi gözlü gelin anlamında Göce gelin, gövce gelin şeklinde halk arasında söylenmiş. Ama bizler derneğimiz olarak ve son zamanlardaki sosyal paylaşımlarımızda ortak bir isim kullanılması amacıyla Gökçe Gelin ismini kullanıyoruz. Ama halk arasında dediğimiz gibi Gövce Gelin, Gövce Gelin isimleri de kullanılıyor. Bunlara da tabii ki saygı gösteriyoruz. Gökçe Gelin'le ilgili tarihten gelen müthiş bir hikaye var. Tabii hikayelerin gerçekliliği inandığımız kadardır. Ama bu bölgede bir Gökçe Gelin'in olduğu, bu Gökçe Gelin'in dediğimiz gibi değirmenin yapılışında ve daha sonraki süreçlerde bu bölgede önemli bir karakter olduğu, yine Kurtuluş Savaşı yıllarında Kuvayi Milli askerlerimiz bu değirmende kalıyorlar. Yine bu askerlerimize bu gelin tarafından erzak ve lojistik anlamında yardım yapıldığı da büyüklerimiz tarafından bizlere aktarıldı. Gökçegelin Şelalesi gördüğünüz gibi 7 farklı noktadan akma kapasitesine sahip ve 7 farklı noktadan akmış bir şelale. Geçtiğimiz zamana kadar da 3 gözden bu şelale akışını sürdürmekteydi. Ancak son sellerle birlikte bu akışların oluklar dolduğu için şu anda tek gözden akışını sürdürmektedir. Ancak derneğimizin girişimleriyle ve ilgili mahalle muhtarlarımızla ve idare yönetimle başvurumuzdan sonra bu kanalları temizlemek ve değirmene gelecek olan suyu da ayarlamak adına burada bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Ve akabinde 3 gözden Gökçegelin eski halini almış olacak. Gökçegelin değirmeni tarihi bir değirmen. İlk yapılışının ne zaman olduğu henüz bilinmiyor. Çok eski bir değirmen. Özellikle Çaybaşı'nın üst tarafından, Pelitli Yatak'tan, Kurtboğaz Mahallesi'nden, ta Göksu'dan, Kapılı'dan beri insanların yüzlerce yıl bu değirmeni kullandığı ve bu değirmende tahıllarını öğüttüğünü biliyoruz. Bu değirmen ahşap haldeyken 1970'li yıllarda İlküvezli taş ustamız Kadir Ali Amca Karayit tarafından bugünkü taş halini getirildi. Daha sonra küçük onarımlar gördü ve geçtiğimiz 10 yılda atıl hale geldi. Ancak Aşıklı Mahallesi'nin de birkaç aile ve Peliti Yatak Mahallesi'nden birkaç ailenin girişimleriyle geçtiğimiz yıl tekrar aktif hale getirildi. Bakım onarımı yapıldı ve şu anda faal durumda ve tahılları öğütebiliyor. Bu değirmen bu bölgenin ta Çaybaşı'ndan Akkuş sınırına kadar, Ünye'nin Peliti Yatağı'ndan Devecik Göksu Mahallesi'ne kadar bu havzada çok meşhur bir değirmen. İnsanların sürekli mısırlarını, tahıllarını öğüttüğü bir değirmen. Burada yaşanılan bir tarih var, bir dram var. Burada büyüklerimizden duyduğumuz kadınlar, hamile kadınlar burada doğumlarını yapmışlar. İnsanlar burada sosyal faaliyetlerini yapmışlar. Burada yemişler, içmişler, hüzünlerini paylaşmışlar, sevinçlerini paylaşmışlar. Yani burada yüzlerce, binlerce insanın dramı var bu değirmende ve bu ortamda. Buraya geldiğiniz zaman bu dramı da inanın hissediyorsunuz. Hem doğal güzelliği hem de değirmende yaşanılan o dramları burada hissetmek gerçekten mümkün. Sizleri hem bu doğal güzelliği seyretmeye hem bu değirmenin o tarihi mistik havasında yaşamaya buraya davet ediyoruz. Sizlere son olarak Gökçegelin'den günümüze aktarılan bir hikayeyi de anlatmak istiyorum. Gökçegelin bu değirmenin dedik yapılışında önemli bir karakter, bir gelin. Aynı zamanda bulunduğumuz çay Cuma çayı. Cuma çayı dedik ki Kındere ve Kurtboğaz Peliti Yatak mahallenin arasından doğuyor. Bu da Cuma çayı ile birlikte Ünye'de Cüri'ye kadar uzanan bir çay. Tarihi İpek yoluna da aynı zamanda rota teşkil ediyor burası. Gökçegelin yine bu değirmende böyle devam ederken, yaşarken kocası soyguncular tarafından kaçırılır ve götürülür. Daha sonra Gökçegelin'in kocasını bu soyguncular öldürürler. Gökçegelin bu yörede bulunan insanlara kocasının durumunu sorarlar. Ancak bir müddet sonra Gökçegelin'in kocasının öldürüldüğü haberi alınır ve bu Gökçegelin'e söylenir. Ancak Gökçegelin bu habere inanmaz. Her gün değirmendedir, her gün bu şelalededir, sürekli ağlar ve bir gece rüyasında bir aksakallı zat görür. Bu aksakallı zat Gökçegelin'e der ki, senin kocan artık öldü. Ölü bir insanın tekrar dünyaya gelmesi mümkün değil. Sen iyi bir kadınsın.
Senin bu duan gerçek olmaz, bizden farklı bir duada bulun, o gerçek olsun der. Gökçegelin de o zaman sevenler ayrılmasın şeklinde bir dua yapar. O zat senin duanın kabul olduğuna dair ertesi gün Gökçegelin şelalesine gittiğin zaman yanında bir şelalenin daha aktığını göreceksin der. Ve gerçekten de hikaye budur. Sabah Gökçegelin buraya geldiğinde bir tane akan şelalenin yanında yeni bir şelalenin aktığını görür. Ve bu şekilde Gökçegelin 7 gece boyunca rüyasında bu aksakallı zatı görür ve dilekte bulunur. Her seferinde de burada şelalenin farklı farklı noktalardan aktığı görülür. 7. günün sonunda Gökçegelin ölür ve şu an şelale de 7 göz olarak şu anda gözlerimizle bunu da görebiliriz. 7 noktadan akışını sürdürmektedir. Ancak son seller ve doğal durumlardan dolayı bu 3 göze kadar inmiştir. En sonda bir gözden bu şekilde akışını sürdürmektedir. Ama söylediğimiz gibi yaptığımız kanal temizleme çalışmasının ardından 3 göz olarak bu şelalenin aktığını görebiliriz. Değerli izleyicilerimiz, İpek Yolu şelalelerindeki yolculuğumuz devam ediyor. Doğa içerisindeki yolculuğumuz, güzelliklerdeki yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Cıbıllı Şelalesi'ne doğru hareket ediyoruz. Önümüzde Cıbıllı Şelalesi var. Gökçegelin Şelalesi'nden başladık. Devamında Kibar Şelalesi'ni gördük. Devamında Tarihi Bek Köprüsü'nü gördük. Ve şu anda rotamızda Cıbıllı Şelalesi var. Cıbıllı Şelalesi gerçekten görülmesi gereken şelalelerimizden bir tanesi. Adını Kapılı Mahallesi'nin Cıbıllı mevkisinden almış. Burada arazi sahipleri mahallede olduğu için ve Kurtboğaz Mahallesi ile Kapılı Mahallesi arasında Cuma Çayı üzerinde görülmesi gereken eşsiz güzelliklerimizden bir tanesi.